Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafi enbiyai vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhi ve aleyhim ecma'in. Emma ba'd ve bihi nesta'in. Ve an emiril mu'minine Ebi Hafsin Ömer ibn Hattabi radıyallahu anh kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imra'etin yenkihuha fehicretuhu ila ma hacera ileyhi. Muttefakun aleyh. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli izleyicilerimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. İmam-ı Nevevi Hazretleri'nin bugün itibariyle gündemimize, dünyamıza kadar intikal etmiş olan Riyazu Salihin kitabından siz kardeşlerimize bir kısım hadislerini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek ağızlarından dökülüp bize kadar gelmiş olan bu emanetleri inşallah paylaşmaya gayret edeceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra Müslümanların evinde, ailesinde, dünyasında sıkça müracaat edilen eserlerimizden, kitaplarımızdan birisi Riyazu Salihin kitabı desek herhalde yanlış bir şey söylememiş oluruz. Dolayısıyla Müslümanların arasında en çok konuşulan, dersi en fazla yapılan çok kıymetli bir eser Riyazu Salihin ve İmam-ı Nevevi Rahimahullahu Teala'nın ki 45 yıllık bir ömür yaşamıştır. Ömrünün son dönemlerinde Riyazu Salihin'i yazdığı rivayet edilir. Bir de onun Ezkar diye bir kitabı daha var. İmam Nevevi'nin Ezkar diye bir kitabı daha var. Ve dolayısıyla üzerinde ittifak edilmiş olan hadis-i şeriflerin derc edilmiş olduğu bir güzel eser Riyazu Salihin. İnşallah ondan siz kardeşlerimize, izleyicilerimize bir kısım hadisleri paylaşmaya gayret edeceğiz. Tabii az evvel metnini arz etmiş olduğum hadis-i şerif birçok bizim hadis kaynaklarımızda, kitaplarımızın ilk hadisi olarak rivayet edilir. Niyet hadisidir bu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. İnşallah birazdan Ömer Efendimizle ilgili de birkaç cümle söyleyeceğiz. Ancak hadis bize ne tür mesajlar veriyor buna geçmeden evvel önce bir hadisi bir anlayalım. Bir manasını, bir mealini beraber bir konuşalım. İnşallah akabinde hadisin derinliklerine doğru yavaş yavaş inmeye gayret ederiz.
Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şerif dedik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bizatihi kendisi işittiğini rivayet ediyor bize ki hadiste böyle geçiyor. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakul. Ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini işittim. Demek ki hadisi bizatihi işitip bize nakleden Peygamberimizin çok yakın dostu, çok yakın arkadaşı Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh ve Allah Resulü şöyle buyurmuşlar. İnnemel a'malu binniyat. Şüphesiz ki ameller niyetlere göredir. Bir insanın amelinin karşılığı sahip olduğu, taşıdığı niyeti kadardır. Ve innema likulli imri'in ma neva. Herkes kendi yapmış olduğu, taşımış olduğu niyetinin karşılığını mutlaka görecektir. Şimdi düz bir mana verelim. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kimin hicreti Allah ve Resulü için ise, Allah'a ve de Resulüne ise, Allah ve Resulü dedi diye ise onun hicreti onadır. Allah'a ve Resulünedir. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِاِمْرَأَةٍ فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا. Bir dünyalık için ise, bir dünya elde etmek, bir mal, mülk, servet elde etmek için ise onun hicreti ona. Ev imraatin yenkihuha, ya da bir hanımı, bir kadını kendine nikahlamak kastıyla, maksadıyla hicret ettiyse o da onun karşılığını görecektir, alacaktır. Fe hicretuhu ila ma hacera ileyhi. Kim ne maksatla, ne için hicret ettiyse mutlaka niyetinde taşımış olduğunun karşılığını görecektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize arz etmiş olduğu hadis-i şerifin anlamı değerli kardeşlerim bu. Şimdi dedik ki hadisi bize nakleden Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte bir ömür yaşamış sahabilerden bir tanesidir Hazreti Ömer. Biliyorsunuz Efendimiz'den yaklaşık 10 yaş kadar da küçüktür. İslam'ın Mekke döneminde, Müslümanların zorluk süreçlerinde Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman olmuştu. Müslüman olmadan evvel Ömer İbnül Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer, Mekke'de en zorlu adamlardan birisi, kaba, saba, sert bir adam. Hattı zatında Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili Darun Nedve'de alınmış olan bir kararı yerine getirmek üzere kendisi görevlendirilmiş. Yani Efendimiz'e suikast yapacak idi. Böyle bir görev kendisine tevdi edilmiş iken tam o yöne doğru, Efendimizin bulunduğu eve doğru giderken bir zatla karşılaşıyor. Gidişindeki telaştan hissetmiş olacak ki nereye diye söyleyince işte Muhammed'in evine gidiyorum Aleyhisselatü Vesselam. Sebebini öğrenince ona gitmeden evvel senin kız kardeşin, hattı zatında senin enişten, onlar da onun dinine girdi deyince yolunu değiştiriyor.
Ve varıyor onların evine. Kur'an ayetlerini onların evinde ilk defa duyuyor. Hatta onlara da bir parça şiddetle uyguluyor. Akabinde o bizim Taha suresinin ilk ayetleri önlerine getirip ellerine verilen nüshalarda bunlar yazıyor. Ve o ayetler bizim Ömer Efendimizin dünyasına, gündemine, gönlüne girince gönlünde bir inkılap meydana geliyor. Değerli kardeşlerim, şunu unutmamak lazım. Gerçekten her insanın gönlünde öyle ya da böyle bir boşluk vardır. Bazen insan bunun ne olduğunu bilmeyebilir. Bu boşluğun nasıl doldurabileceğini insan bilmeyebilir. Bunu anlamayabilir. Bir arayışın içerisindedir. Bazen insan o aradığını bulamayınca farklı farklı yollara da gider. Bilmez aslında niye oraya gittiğini, hangi amaçla o yollara sevk edildiğini. Yani bugün çevremizde de birçok insan tanırız. Her birisi bir yola düşmüş. Bir Müslüman olarak bizim onların gittiği yolu onaylamayız. Ya keşke Allah Teala şuna da bir hidayet vermiş olsa. Bu adamın gittiği yol yol değil. Bunun tuttuğu arkadaşlar arkadaş değil. Bunun çevresi çevre değil. Ama aslına bakarsanız kimisi o taraftadır, kimisi bu taraftadır, kimisi toplumun başına beladır. Kimisi hırsızlığa müptela olmuştur, kimisi içkiye müptela olmuştur, kimisi kumara müptela olmuştur, kimisi bir başka yanlışın peşindedir. Ama adam bunu bilmez. Onu oraya sevk eden gönül dünyasındaki açlıktır. Bir arayışın içerisindedir. Lakin ne aradığını bilmemektedir. Bulduğu vakit aradığı şey, o gönlünde tarifini yapamadığı o şeyi bulduğu an işte gönül dünyasında bir inkılap, bir dönüşüm, bir değişim o zaman meydana geliyor. Hazreti Ömer Efendimizin ki aslında bunun gibi, hikayesi de bunun gibi bir şeydir. Arayışın içerisindeydi. Ne olduğunu bilmiyordu. Ayetleri duyunca gönül dünyasındaki o kargaşa, gönlündeki o anarşi duyduğu ayetlerle birlikte bir sükunet oluşturdu ve huzur buldu. Akabinde Hazreti Peygamber'e suikast yapmak üzere gitmekle görevlendirilmiş olan Ömer, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına boynunu bükmüş ve onun yanına bir mümin olarak gitmişti. Ömer radıyallahu anh böyle ilginç bir adam. Allah ona rahmet eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kızını vermişti ve Peygamberimize kayınpeder olmuştu. Hazreti Hafsa annemiz biliyorsunuz Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın kızıydı. Ve Ebu Bekir Efendimiz'den sonra halife olmuştu ve onun hilafeti dönemi yaklaşık 10 yıl kadar sürdü. Ve onun hilafetinde Medine'de Müslümanlar ilk defa bir devlet altyapısına oluşturdular. Yani çok radikal kararlar aldı. Devletin işte idari, adli, askeri, mülki anlamda da yapılandırdı. İlk defa kurumsal manada bu adamlar Hazreti Ömer Efendimizin döneminde oldu ve büyük fetihler gerçekleşti onun döneminde. İslam Arap Yarımadası'nın dışına çıktı. Ta Suriye, Kudüs, Şam, işte Azerbaycan, Ermenistan, ta oralara kadar Müslüman akıncılar gittiler. İslam'ı oralara kadar Müslümanlar taşıdılar. Hazreti Ömer Efendimiz döneminde oldu bunlar.
Ve İran'ın fethi de yine onun döneminde gerçekleşti. Malum bu Kadisiye Savaşı akabinde. Böylesine bir zat, Müslüman olmadan evvel bu kadar katı ve sert olan bir adam, imanla şereflendikten sonra Hazreti Ömer Efendimiz belki de o coğrafyanın en merhametlisi, en gözü yaşlı adamı haline dönüştü. Çünkü biz siyer tarihini okuduğumuz zaman görüyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, insanlar geceleyin güneş battıktan sonra evine çekilip istirahat ettiğinde Hazreti Ömer sokaklara düşer, yanına birisini alır, kapı kapı dolaşır. Açta olan var mı, sıkıntıda olan var mı, sancısı olan var mı, derdi olan var mı, bir ihtiyacı olan var mı? Sorumluluk sahibi, bir vebal nihayeti itibariyle Ömer'in halife olduğu bir çağda, bir toplumda Ömer'in üzerinde olan bir vebal, bir görev, bir sorumluluk varken eğer gidip onun ihtiyacını göremiyorsa Cenab-ı Hak bunun hesabını Ömer'den sorar endişesiyle kapı kapı dolaşıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir zat, böyle bir sahabi, Raşid halifelerin ikincisi ve biliyorsunuz bir mecusi tarafından namaz kılar iken arkasından hançerlenmek suretiyle yaralanmıştı. Akabinde de vefat etti. Cenab-ı Hak ona rahmet eylesin, onun şefaatini her birimize nail eylesin. Arapçayı da çok güzel konuşurmuş. Yani birisi bir yerde hitap ederken eğer yanlış cümleler de kuruyorsa ona da müdahale edermiş. Yani bu kadar da titiz de aynı zamanda bir adam. Bir vakit hilafeti döneminde şöyle bir şey söylemiş minberde, demiş ki ben demiş bir yanlış yaparsam, Ömer bir hata yaparsa sizler ne yaparsınız? Oradan birisi kalkmış demiş ki seni kılıcımızla doğrulturuz. Ömer bir hata, bir yanlış yaparsa onu biz kılıcımızla doğrulturuz. Hazreti Ömer bu hale şükrediyor. Ömer yanlış yaptığında onu kılıcıyla doğrultacak bir ashabı, bir cemaati var. Ben bundan Allah'a hamd ederim. Bu bir şükür sebebidir. Öyle değil midir? Siz bir yanlış yapacaksınız. Yaptığınız yanlışta çevrenizdeki insanlar, arkadaşlarınız bunda keramet aramaya kalkarsa bu insanlar size iyilik yapmıyorlar. Bir hata yaptığımızda, bir kusur işlediğimizde birisi eğer bizim kusurumuzu, bir hatamızdan keramet çıkarıyorsa ya da onu görmeyip, görmemezlikten gelip bizi uyarmıyor, ikaz etmiyorsa o adam bize iyilik yapmıyor demektir. Onun için dostun iyisi bir insan bir hata işlediğinde yaptığı hatayı usulüne uygun bir biçimde kendisine hatırlatandır. Böyle insanları dost, böyle insanları arkadaş edinmek lazım. Böyle kimselerle yol arkadaşlığı yapmak lazım. Bu önemli bir şey. Dolayısıyla Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh böyle bir zat, Cenab-ı Hak ona rahmet eylesin. Onun rivayet ettiği bir hadis-i şerif değerli kardeşlerim. Niyet hadisi dedik. Bu hadisle ilgili İmam Ahmet bin Hanbel'in de şöyle bir tespiti var. Diyor ki İslam'ın diyor üçte birine tekabül eder bu niyet hadisi.
Her insanın ameli taşıdığı niyeti kadardır ve ameller niyetlere göredir. Hadisi var ya, okuduk az evvel metnini, mealini. Bu hadis-i şerif dinin üçte birine tekabül eder. İmam Şafii de diyor ki, bunun içerisinde 70 tane İslam'a dair 70 tane konu var. Bu da dinin yarısıdır diyor. Yani şimdi biz bir cümlede ifade etmiş olduğumuz, tercümesini vermeye çalıştığımız bu hadisin derinliğine vukuf ettiğinizde ehli ilim sahibi büyük hocalar, büyük alimler bu hadisten bu tür güzel konular, anlamlar çıkarmışlar. Hadis o kadar geniş çaplı bir hadis-i şerif. Dolayısıyla biz de değerli kardeşlerim bu hadisi beraberce inşallah anlamaya, kavramaya, bize ne söylediğini inşallah kavramaya çalışmış olacağız. Şimdi geçelim hadis-i şerife tekrar. İnnemel a'malu binniyat. Şüphesiz ki ameller niyetlere göredir. Her yapılan işin karşılığı Allah'ın katında bir insanın taşıdığı niyeti kadardır. Niyetinde insan neyse amelinin karşılığı da odur. Şimdi insan değerli kardeşlerim diliyle iş yapar. Dilin işi konuşmaktır. Değil mi? Bir de insan aklıyla iş yapar. Aklın işi de ya da kalbin işi de tefekkürdür, düşünmektir. Niyetin yeri aslında kalptir. İnsan kalbiyle niyet eder. Bir işi şöyle yapacağım der ya da yapmayacağım der. Bu yaptığınız şeyi bir de dille söylersiniz. Dil, kalbinizde taşımış olduğunuz o niyetin tercümanıdır. Buradaki neyse dilin söylediği odur. Ama bazen insanın kalbinde olanı dil bazen söylemeyebilir. Hani zaman zaman namazlarımızda olur bu. Namaza durduğumuz vakit niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının farzını kılmaya, Allahu Ekber. Fakat vakit aslında ikindidir. Diliniz yanlış söyler ama kalp onun ikindi namazı olduğunu bilir. Bu bizim için sahih olan niyet odur. Bu adamın ikindi namazı namazdır. Fakat bazen insan niyetinde taşımış olduğu, kalbinde niyet etmiş olduğu şeyi bazen diliyle de bunu söyler ki biz buna konuşmak deriz. Bir de bunu amel olarak, pratik olarak gündeme getirir. Buna da biz davranış diyoruz. Öyleyse kalbin ameli, niyetin zati kendisi yani düşüncemiz. İki, dilin ameli konuşmak, söylemektir. Bir de bizim azalarımız var. Azalarımızın ameli de davranışlarımızdır. Pratik olarak, eylem olarak ortaya koyduğumuz fiillerimizdir. Böyle anlayacağız. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerife tekrar dönelim. O demin ifade etmiş olduğum cümleye. İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva. Her amel mutlaka niyet karşılığı kadar sevap alır. Her yapmış olduğumuz amelin Allah katındaki değeri taşımış olduğumuz niyetimiz kadardır. Değerli arkadaşlar, Bir insan bir iyilik yapmayı niyet etmiş olsa, iyi bir fiil, iyi bir davranış yapmayı niyet etmiş olsa, kalbinde bunu taşısa, fakat o davranışı, o fiili yapamasa, Allahu Teala ona bunun karşılığında bir sevap verir. Niye? Adamın düşüncesi güzel. İyi bir şey düşündü. Yani şurada fakr-ı zaruret içerisinde olan bir insan var ve ben bunun ihtiyacını göreyim adına, harekete geçeyim adına bir şey düşündü. Bunu planladı. Fakat bunu yapabilecek imkan bulamadı. Allahu Teala kişinin niyeti sahih, sağlam, temiz olduğundan mütevellit Allahu Teala ona sevap verir. Peki kalbinde taşımış olduğu bu iyi niyeti bir de pratiğe geçirmiş oldu. Bunu fiiliyata dökmüş oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisindeki ifade etmiş olduğu beyana ve açıklamaya göre Allah ona bir aşri emsaliha, o iyiliği yerine getirdi, o davranışı yerine getirmiş oldu. Buna ona en az 10 sevap, 10 ile 700 bin arasında ya da daha fazla. Cenab-ı Hak ona sevap verir. Selam vermek bizim inancımızda bir iyiliktir, değil mi? Bir insana selam vermek sadakadır. Bir mümine tebessüm etmek sadakadır. Bir insanın halını hatırını sormak sadakadır. Yani bu bir iyiliktir. Yolda insanlara zarar veren bir şeyi ortadan kaldırmak sadakadır, iyiliktir. Dünyanın bir başka noktasında mazlumiyet içerisinde bulunan, fakr-ı zaruret içerisinde olan bizim kardeşlerimiz var, dindaşlarımız var. Ve biz biliyoruz ki onlar şu an itibariyle, şu yaşadığımız çağda, şu kış ortamında sıkıntı içerisinde geçiyorlar. Oturduk, Ya Rabbi imkanlarımız yok, bunlara gönderemiyoruz. Elimizde işte vasıtalarla bunlara biz ulaşamıyoruz. Allah'ım şu gecenin şu saatinde, saatimizi kurduk, gecenin üçüne bir teheccüd vaktine kalktık. O kardeşlerimize dua etmek için Allah'a yalvarıyoruz. Bu bir sadakadır. Mümin kardeşlerimizin durumundan haberdar olmak, onları dünyamızda, gönlümüzde, gündemimizde tutmak adına onlar için dualar yapıyor olabilmek sadakadır. Karşılığı ne? En az 10 ile 700 arası. Daha fazlası da var. Bu bizim niyetimiz kadar. Peki şöyle tasavvur edelim bir de. Bir insan bir kötülük yapmak istedi, bir günah işlemek istedi. Gönlünden, kalbinden bunu geçirdi ama yapmadı. Sonra aklı başına geldi. Ben yanlış yapıyorum dedi ya. Böyle bir şey olabilir mi dedi. Birisine zarar vermek istedi ya da bir günah işlemek istedi. Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yapmayı adam murad etti. İstedi. Fakat sonradan aklı başına geldi ve yapmadı. Bunun karşılığında bile bir sevap var. Günah yapmayı istedi, sonra yapmadı. Niyetini değiştirdi. Niyetini düzeltti. Yapsaydı gönlünden o haramı, o günahı işlemeyi geçirdi. Sonra da bunu yaptı. Onun karşılığında Cenab-ı Hak bir günah yazıyor.
Onun için her taşıdığımız niyet eğer amele döküldükten sonra, bir pratiğe dönüştükten sonra o bizim için ya sevaba dönüşür ya da o bizim için bir günaha dönüşür. Ama eğer o bir iyilikse bunun karşılığı en az 10 sevap. En az 10, 700 ya da daha fazla. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu itibarla her amelimizde biz niyetlerimizi bir defa salih tutacağız. Salih kılacağız. Bu bakımdan Kur'an-ı Azimüşşan'da müminlerin vasıflarını sayarken Cenab-ı Hak öyle buyurdu. Şu ayet-i kerimeyi okuyalım. Tam yeri burası. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. O Müslümanlar sadece şununla emrolundular. Dini Allah'a halis kılacaklar. Yani ihlasla yaptıkları amelleri, çalışmaları, ibadetleri ihlasla sadece ve sadece Allah için dosdoğru yapacaklar. Bu Müslümanların temel vasıflarından birisi. Sonra namazı dosdoğru kılacaklar. Bir de zekatı verecekler. Şimdi yeri geldi söyleyelim. Değerli kardeşlerim, bu namazla zekat arasında kopmaz bir ilişki var Kur'an'da. Namazla zekat arasında kopmaz bir ilişki var. Bu ikisi Kur'an-ı Kerim'de belki yüzlerce yerden fazla noktada birlikte zikrediliyor. Namazla zekatın arasını ayırana Resul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok büyük öfkesi olmuş. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde de namazı kılıp da şu zekatı vermeyen kimseler var. Onlara yönelik de çok ciddi tedbirler alınmış. Dinin dejenerasyonu olur adına ciddi tepkiler ve tedbirler ortaya konulmuş. Bu iki ibadet asla birbirinden ayrılamaz. Nihayet itibariyle namaz bizim bireysel sorumluluğumuzun gereği yapılmış bir ibadet. Ama zekat, bu da bizim sosyal sorumluluğumuz gereği olarak yapmış olduğumuz bir ibadet. Onun için burada da şimdi geldi. O müminler öyle insanlardır ki namazlarını dosdoğru kılarlar ve zekatlarını da verirler. Ayetin sonu nasıl bitti? Ayetin sonu şöyle bitti. وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ. İşte doğru din budur. Ayette üç tane mesaj var. O müminler öyle insanlardır ki onlar yaptıkları bütün amellerini Allah'a has kılarak, yani niyetlerini salih ve sahih kılarak yaparlar. Zekatı verir, namazı da dosdoğru kılarlar. İşte doğru din, değerli kardeşlerim, budur. Bazı insanlar vardır. Çok şey yaparlar, görürsünüz. Çok infak ederler. Çok ibadet yaparlar. Ama niyetleri farklı olduğu an bu yapmış oldukları ibadetlerin Allah'ın katında bir kıymeti, harbiyesi yoktur. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bize haber verdiği bir hadis-i şerif var. Kıyamet günüyle ilgili bir hadis bu. Diyor ki Allah Resulü, İnsanlar gelir kıyamet gününde. Adamın birisi Allah yolunda cihada gitmiş. Cenab-ı Hakk'ın dini uğruna yapmış olduğu gayretler sebebiyle şehit olmuş ve şehitlik rütbesiyle gelir. Adam cennete girmeye garanti etmiş. Öyle bir yaklaşım içerisinde gelir. Ve sonra Cenab-ı Hak bununla ilgili hayır, siz onu şehit olarak bildiniz ama onun niyeti şehit olmak için Allah'ın dinine hizmet etmek adına değildi ya. Ya ne cesur bir adamdı, ne kahraman bir adamdı desinler diye o cihada çıkmıştı. Dolayısıyla tutun bunu cehenneme sürükleyin. Niyet Allah rızası olmayınca yapılan amelin bir karşılığı yok. Bir başkası da işte bana alim desinler, şöylesine, şöyle alim desinler, şu kadar ilim tahsil etmiş bir insan desinler diye adam okumuş, kitaplar ezberlemiş, Kur'an ezberlemiş. Ama niyet Allah rızası değil. Allah'ın dinine hizmet değil. İnsanlara Cenab-ı Hakk'ın dinini ulaştırmak, hidayete Allah'ın yolunu insanlara ulaştırmak adına kişileri doğru yola sevk etmek için bir niyet taşımadan ne büyük alim desinler diye. Bunu da tutun sürükleyin cehenneme. Niye? Allah rızası yok. Ya da adam Cenab-ı Hak kişiye mal vermiş, mülk vermiş, servet vermiş, vermiş de vermiş. Allah dilediğine verir. Cenab-ı Hak dilediğine verir zenginliği. Herkes zengin olamaz. Çalışmakla da olabilecek bir şey değildir bu. Çalışmadan rızık gelmez. Ama illa zengin olmak için bir insanın kendisini parçalamasına gerek yok. Allah dilediğine verir. Bu böyledir. Vermiş Cenab-ı Hak. Ve o da cami yaptırmış, işte yolları yaptırmış, şu kadar öğrenci okutmuş, şu kadar burs vermiş. Fakat bütün bunları yaparken ya şu adam ne kadar fedakar bir adam, ne kadar iyiliksever bir adam, ne kadar gözü tok bir adam, şu kadar hizmetler yaptı, şunları bunları yaptı filan. Baktığınız zaman bunların hepsi güzel şeyler. Hizmet güzel, ortaya konulan eserler güzel ama bunu yapan insanın gönlündeki niyetine. Niyet. Eğer niyet Allah rızasını kazanmaya matuf değilse, sırf Rabbimiz bunu böyle emretti. Malımın zekatı, sağlığımın zekatı bunları yapmakla yükümlüyüm düşüncesiyle bunu yapmadıysa, Allah muhafaza buyursun, bu salih bir amele dönüşmez. Sadakaya dönüşmez. Çünkü niyet değişti. Onun için değerli kardeşlerim, bu bizim namazımız için de geçerlidir. Oruçlarımız için de geçerlidir. Bütün ibadetlerimiz için de bu böyledir. Hadisin son kısmına doğru şöyle bir ibare daha var. Orayı da inşallah okuyup toparlayalım. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا. Kimin hicreti dünyalık ise ya da bir kadını nikahlamak için idi ise o kimsenin hicreti onadır diyor Peygamberimiz. Şimdi bu hadisi niye söylemiş? Mekke'den Medine'ye hicret olduğunda Bu Allah'ın emriydi. Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret etmeleri o dönem. Fetih. Mekke'nin fethinden önce Medine'de artık hayat yaşanmaz hale gelince Cenab-ı Hakk'ın emriyle Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç etmek durumundaydılar. Bu hususta ayet geldi ve herkes için bu bir geçerli emirdi. İnsanlar göç ettiler ve kadının birisi de Medine'ye göç ediyor Müslümanlarla birlikte. O kadını seven bir zat, kadın gidince o da onunla beraber gitmek istemiş. Sonuçta çok sevdiği, onunla evlenmeyi düşündüğü bir hanımefendi. O da onunla birlikte hicret edince Medine'de bu mesele konuşulmuş. Demişler ki ya Resulallah, falanca adam da hicret etti ama onunki Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçünün gereği olarak değil de bir kadını çok sevdi. O da hicret etmişti. Dolayısıyla ona binaen o da geldi deyince Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ifadeyi söylemiş o zaman. Ameller niyetlere göredir ve herkes kendi amelinin karşılığını alacaktır. Kim dünyalık elde etmek için hicret ettiyse, kim bir kadınla nikahlanmak amacıyla hicret ettiyse onun hicreti onadır. Ama kim Allah ve Resulünün emrini yerine getirmek adına hicret ettiyse onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Dolayısıyla onlara hicret sevabı vardır. Peki hicret ne demek? Değerli kardeşim, hicret terk etmek demek. Bir yeri, bir şeyi terk etmek demek. Hicret. La hicrete ba'del fethi, velakin cihad ve niyye buyurdu Peygamberimiz. Mekke'nin fethinden sonra Mekke'den Medine'ye hicret gibi bir hicret artık daha olmayacak. Ama Müslümanlar cihat niyetini, cihadı ve ona dair niyetlerini gönüllerinde hep canlı tutacaklar. Bunu taşıyacaklar. Ama artık bir yerden bir başka bir yere göç, bu anlamda yani Mekke'den bir başka bir yere bir göç bundan sonra olmayacak. Fakat hicret bakidir. Cihat bakidir. Cihat üzere niyetimizi sabit tutup, sağlam kılıp hayatı yaşamak değerli kardeşlerim bakidir. Hicret bir de şöyle bir hadis-i şerif var. İnşallah onu da söylemiş olayım. Böylece toparlamış, bitirmiş olalım. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret nedir diye sorulunca Allah Resulü buyurmuşlar ki hicret kişinin Allah'ın haram kılmış olduğu şeylerden uzaklaşmasıdır. Cihad olarak da bunu tarif etmişler. Cihad bir insanın Allah'ın haram kılmış olduğu şeylerden kendini uzak kılması, uzaklaştırması demektir. Bugün itibariyle bizim hayatımız cihad üzere bir hayat, hicret üzere bir hayat. İlla bir yerden bir başka bir yere göç etmek anlamında bir hicret Şu aşamada söz konusu değil. Yaşadığımız bu coğrafyada, bu ortamda, bu ülkede, bu mahallede, bu kentte, bu sokakta bizim Müslümanca yaşamamız, İslam'ın emirlerini, Allah'ın emirlerini hayatımızda görünür bir biçimde yaşamamız bizim cihadımız. Ama karşı karşıya kaldığımız bir günah ile, bir haram ile karşı karşıya kaldığımızda bundan uzaklaşmamız, bunu terk etmemiz, bu da bizim hicretimiz. Bura galiba anlaşıldı. Cenab-ı Hak her birimizin niyetini halis kılsın. Her amelimizde Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetmek suretiyle yapılabilip de nihayetinde salih bir amele dönüşebilecek gayretlerimizi, çabalarımızı Cenab-ı Hak artırsın inşallah. Ve her birimizi cihat ve hicret üzere daim eylesin. Rabbimiz cümlemizi rızasına muvafık amellerden muvaffak kılsın. Rızasına muhalif olan her türlü amelden, davranıştan da cümlemizi muhafaza buyursun, uzaklaştırsın inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.